Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler, sevgili izleyenler. LPG dönüşümlerimize tam gaz devam ediyoruz efendim. Bu yıl binlerce Egea dönüşümü yaptık ve bu binlerce Egea dönüşümümüzden bir tanesi olan yine bir son montajımız bitti. Şu an yanımızda Aydın ilimizden gelen sevgili Ender abimiz var. Ender abimiz uzun zamandır bizi takip ediyormuştu sağ olsunlar. Aracı da şöyle gösterelim, 14.500 kilometreye gelmiş bir 0 kilometre ayarında Fiat Egea 1.4 motora sahip aracımız efendim. Ender abi bize ulaştı. LPG taktırırken kendisininle ilgili korkularını, kuşkularını söyledi, çekincelerini söyledi. Tabii biz de takip ettiği için artık bazı şeylere de, olaylara da şahit oldu. Konulara da biraz hakim oldu işin açığı. Ender abi biraz ileriden döneceğiz. Ve daha sonra randevu aldı. Geldi, montajımızı gerçekleştirdik. Şu anda Ender abiyle birlikte profesyonel yol ve AFR ayarı için yola çıktık efendim. Aracımızın her şeyi Allah'ın izniyle dört dörtlük bir şekilde bitti. Benzin depo kapağına sabit bir şekilde dolumucumuzu yerleştirdik. Ender abimizin istediği yere gaz düğmesini konumlandırdık. Şu anda da kendisiyle birlikte testlerimizi yaptık. Aracımız benzinden farksız bir şekilde oldu. Benzinde neyse birebir aynı şekilde performansımız oturdu efendim. Ender abi artık seni tanıyalım. Öncelikle hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk. Aydın'dan geliyorum. Şüphelerim vardı. Birazcık bu konuda hassasım. Sağ olsun ustalarımız da arkadaşlar da yardımcı oldular. Gayet de memnunum şu anda. İstediğim gibi oldu her şey.
Hı.
Benzinden LPG'ye, LPG'den benzine anlamadım geçişlerini. Gayet
Performansımız güzel.
harika.
Hı.
Olması gereken bu. Bu arabada bu.
Sağa döneceğiz. Evet.
Daha fazlasını bekleyemeyiz zaten. <laughs> Ama gerçekten de ben memnunum şu anda. Hani kafamdaki bütün soru işaretleri gitti.
Evet. Peki abi gelmeden önce ister istemez varmıştır soru işaretleri.
Vardı.
Bizi takip eden kişilere ne gibi öneride bulunursun?
Vallahi hiç şüphelenmesinler. Kafalarında soru işareti olmasın. Ben 2 saat uykuyla o kadar yoldan çıktım geldim.
Düz devam edeceğiz. Hı hı.
Sıkıntı yok. Gönül rahatlığıyla gelip işini temiz bir şekilde yaptırıp gidebilirler.
Hı. Allah razı olsun abi.
Ben memnunum yani her şekilde gerçekten.
<laughs> Çok sağ ol abi. Ayaklarına sağlık abicim. İnşallah biz de sizi memnun edebilmişizdir. Şu an her şeyimiz bitti. Bakın OBD cihazlarımız, AFR cihazlarımız hepsi bağlı. LTF, STF değerlerimizi görüyorsunuz. Hepsi sıfıra sıfır çalışıyor. Mükemmel bir ayar oldu. Evet Ender abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık tekrardan.
Emeğiniz için Allah utandırmasın.
Amin inşallah.
Daha da büyüyün. Daha da güzel işler yapmaya devam edin.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyenler, burası Kütahya bölgede en iyilerin tercihi Merve Otogaz. Bizi tercih ettiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın diyoruz efendim. Bizi takip etmeye devam edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.